Saadet Partisi Kütahya İl Başkanı Ali İhsan Oturak yaptığı açıklamada Gaziler Günü'nün onların gözüyle Türkiye'ye bakma, gazilerle birlikte Türkiye'ye sahip çıkma günü olduğunu belirtti. Türkiye düşmanlarının oyunlarının dün olduğu gibi bugün de bozulacağını ifade eden Ali İhsan Oturak, dün ecdadımız nasıl oynanan oyunları bozdularsa bugün de o ecdadın izinden giden gazilerimiz çirkin oyunları bozdular. Bozmaya da devam edeceklerdir. Dün nasıl Sevr parçalanıp çöp tenekesine atıldıysa günümüzde de Sevr özlemcilerinin niyetleri, şehitlerimizin ve gazilerimizin canı, kanı pahasına tarihin çöplüğüne atılacaktır. Kararlılık, fedakarlık ve kahramanlıkla ulusal birlik ve kardeşlik sağlanacaktır. Bu kararlılık, fedakarlık ve kahramanlıkla ulusal birliğimiz, toprak bütünlüğümüz, kardeşliğimiz yeniden sağlanacak, pekiştirilecek ve ilelebet korunacaktır. Gazilerimiz Kore Savaşı'nda, Kıbrıs Barış Harekatı'nda, NATO Barış Gücü olarak dünyanın çeşitli yerlerinde ve terörle mücadele konusunda da üstün başarı göstermişlerdir. Uğruna büyük bedeller ödenerek kazanılan bu vatan bizlere şehit ve gazilerimizin en kutsal emanetidir. Milletimizin özgürlüğü için canlarını seve seve ortaya koyan bu kahramanlarımızla ne kadar övünsek azdır. Ülkemizin bağımsızlığı, Türk vatanının bölünmez bütünlüğü, milli birlik ve beraberliğimizin korunması uğruna üstün fedakarlıklar göstererek canı, kanı pahasına ölümüne göğsünü siper etmiş ve bunun nişanını gururla taşıyan gazilerimizin kahramanlıkları hafızalarımızdan silinmeyecek ve hiçbir zaman unutulmayacaktır. Vatanımızın bağımsızlığı için, vatanımızın bağımsızlığı için mücadele eden şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bağımsızlığımızın canlı tanığı olan gazilerimizi de saygılarımla selamlıyorum dedi.